3 numaralı kovanımızdaki durumu görelim. Bu kovanı şöyle tarif etmiştim. İşlerin yolunda olduğu tek kovanımız. O yüzden birazcık yine endişeliyim. Eğer ki burada da yine bir sıkıntı varsa <laughs> onu nasıl çözeceğimizi ayrıca düşünmek zorunda kalacağız. Bakalım 3 numaralı kovanda işler nasıl? Hala yolunda mı? Körüğümüzü birazcık çalıştıralım bakalım. Şimdi de 3 numaralı kovanı. Yine burada da kata çıkmıştık. Evet, buradaki yoğunluk diğer kovandan daha da fazla arkadaşlar. 2 numaralı kovandan daha fazla. Nitekim buradan oğul kaçırdığımızı düşünmüyorum çünkü. Bakın burada da beyaz beyaz gayet güzel arılarımız bala çalışmışlar gibi gözüküyor. Yukarıdan bakarak tabii ki bunu söylüyorum size. Bakalım kaldırdığımız zaman aşağıda durum ne? Bir yüzük kontrolü yapmam gerekecek yine. Mayıs'ın 30'una geldik ama bizim işler biliyorsunuz hiç evdeki hesabımıza uymuyor ama ağır bir kova kat. Bal gerçekten gelmeye başlamış. Bu da bizim katta ve ızgara konusunda biraz geç kaldığımızı bana anlatıyor ki geçenki bakımda ben bunu söylemiştim. Bizim anayla ilgili sorunlarımızın birazcık da sebebi bu katı geç atmamız, ızgarayı geç koymamız olabilir. Bakın yine buradan dalak atmış. Demek ki genişleme iyi. Şimdi arkadaşlar bu kovan niye önemli? Madem bu kadar kalabalık bir kovanız, bu kovandan günlüklü bir çıtayı alıp bir numaralı kovanımıza verebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden burada umudum şu ki yavrusu atılmış günlüklü bir çıtayı bulup gördüğünüz gibi tamamen kapalı yavrulu, düzgünce ilerleyen bir kovan. Erkek gözlerimiz var.
Larvaları falan görüyorum. Bakalım günlük var mı? Burada günlük yok, larva var. Günlük olmadığı için bunu vermemizin bir anlamı yok. Diğer tarafını kontrol edelim. Burası da tamamen silme kapalı bir yavrulu çıtamız. Güzel de bir çıta. Şimdi bunu ben nasıl zapt edeyim? Şuraya koyayım yine. Şurada birazcık dursunlar bakalım. Sonra alırım ben onları. Üşümeyecekleri şekilde de yanlarına bir çıta koyayım. Yavrulu çıta olduğu için biraz tedbirli olmakta fayda var. Çünkü şurada bana bir çalışma alanının açılması lazım ki çıtaları rahat kontrol edeyim. Evet, güzel kabartılmış. Erkek gözleri kabartılmış. Tamamen erkek gözleri kabartılmış. Günlük yavrular atılmış. Bir çıta. Erkek gözlü tabii ki çıtayı vermemiz çok uygun değil. Ama erkek yavru atmış anamız. Buradaki ana gerçekten çok sistemli çalışıyor gibi geldi bana. Şuraya bakalım. Burada da hep erkek gözleri, yavrular atılmış. Erkek gözlerine yavrular atılmış. Anacığızım, seni görmek kısmet olur mu bilmiyorum ama görsek iyi olur. Hiç itiraz etmeyiz. Buradan aldığımız çıtanın yerine yeni bir çıta verip arkadaşlar yine yavru olayının devamını sağlayabiliriz. Ama gördüğünüz gibi silme kapalı yavrulu bir çıtamız. Artık alt kata verecek durumumuz yok bunu. Alt katta kalmasın. Buradakiler çıkınca yavru atacak yer olacak çünkü anamıza. Onun için de buralarda bu tamamen kapalı yavrulu çıtayı altta bırakmaya devam edeceğim. Zaten muhtemelen bunu da üst kattan alıp alta verdik geçen bakımda. Neden? Çünkü dediğim gibi bu kapalılar açıldığı zaman anamızın yavru atacağı yerler ortaya çıkacak. Anamızın günlüklerinden arıyorum. O günlükleri aslında verebilirim ama burada günlüklü ve larvalı bir çıtamız var arkadaşlar. Gayet de güzel. Her tarafını yavru döşemiş. Bu çıtayı alıp bir numaralı kovanıma verebilirim arkadaşlar. Evet, burada gayet güzel bir durum var. Kapalı yavrusu da var. Larvası da var. Günlüğü de var. Buradakileri alacağım. Silkeleyeceğim. Anayı görebilir miyim bir bakalım. Bakın gayet güzel. Bunun yerine de bir tane kabarmış çıta vereceğim arkadaşlar. Bunun tam yerine.
Şurada yaralı bir arımız var. Alalım onu da. Evet, maşallah bu güzel bir çıta. Bunu mecburen silkeleyeceğim. Ve diğer tarafa alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, bu çıtayı alıp 1 numaralı kovanıma vereceğim arkadaşlar. Buradan artık günlüklerden ve larvalardan yüzük yapıp kendi anasını oluşturmasını bekleyeceğim. Yine geçen bölme kovanına yapmış olduğum müdahale gibi. Arkadaşlar sondan 3. sıraya bunu bırakacağım. Şöyle ayıracağım. Buraya kapalı yavrulu çıtamızı bu şekilde indireceğim. Şimdi buraya belki de bir takviye, arı takviyesi yapabilirim yine 3 numaralı kovandan. Kapalı yavruların üzerindeki arıları önüne silkeleyip, kovanın önüne silkeleyip, girenin içine girmesini sağlayıp, girmeyeni bırakıp işimize bakabiliriz. Yine 3 numaraya döndük. 3 numaraya arkadaşlar şimdi kabarmış güzel bir çıta bulalım. Gördüğünüz gibi güzel bir kabarmış çıtayı buraya bırakacağım. Ana arımızın işine bakmasını bekleyeceğim. Ama tabii ki yine de şunları kontrol edeyim. Ne olur ne olmaz bir oğul emaresi var mı yok mu göreyim. Emin olduktan sonra işimize bakarız. Yine gördüğünüz gibi güzel bir kapalı yavrulu çıta. Şöyle bir çekin bakalım. Larvalar falan burada bol miktarda var. Günlük de var. Vallahi buranın anası hakikaten güzel çalışıyor ama gördüğünüz gibi buranın arısı da maşallah hiç aman vermiyor yani. Şöyle anayı göreyim diye baktım ama yüzük müzük var mı diye bakıyorum tabii bir yandan. Evet, burayı da hallettik. Şimdi arkadaşlar Önceki bakımda erkek arıları aşağıya almaya çalışmıştık. Büyük oranda da almışız demek ki. O yüzden çok yukarıda erkek arı görmüyorum. Evet, burada da yine yavrulu bir sürü yavrulu bir çıta. Yüzük var mı diye bakıyorum. Hayır. Yüzük var mı diye bakıyorum. Burada da yok. Ana var mı diye bakalım. Günlük yavru falan da var burada. İlginç bir şekilde bu kovanın durumu gerçekten maşallah diyeceğimiz bir durumda. Evet, burada işler yolunda sayılır. Şuna da bir bakalım. Baştan üçüncü çıtamız. Birazcık sinirlendiler ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi kapalı yavrulu. Kapalı yavruların üstündeki arıların bir kısmını belki dediğim gibi silkip şey yapabilirim. Bir numaraya takviye yapıp buradaki oğul ihtimalini ortadan kaldırabilirim. Ama gördüğünüz gibi hiç yüzük görmüyorum. Yüzük görseydim belki biraz daha bu konuda istekli olabilirdim ama yüzük hiç görmedim. O yüzden de şimdilik böyle kalsın bakalım. Şu belki sondaki ilk açtığım kapalı, full kapalı çıtalardan bir silkeleme yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, baştan ikinci çıtamız gayet güzel kabartmışlar. Bal da koymaya başlamışlar. Yavru var mı diye kontrol edeyim. Yoksa buraya arkadaşlar bunu da silkeleyip üst kata alıp şey yapabiliriz. Bir düzenleme yapabiliriz. Evet, burada da yavru hiç görmüyorum. Bu üst kata gidebilir. Bu üst kata gitsin. Üst katta peki yerimiz var mı? Var. Bir çıtalık daha yerimiz var üst katta. Bunu alalım. Buraya. Üst kata aldık onu da. Bakın şeyi de çok fazla şey yapmak istemiyorum. Şöyle bir şuraya bir dakika. Buraya bir tane çıta verelim. Şöyle bir çıta verelim. Hafif kabarmış. Tam kabarmamış ama hafif kabarmış çıtayı verelim.
Arılarımız artık onu şey yapacaklarsa, dolduracaklarsa doldursunlar. İki tane buraya kabarmış çıta verdik. Şimdi bir numaraya bir silkeleme yapabilecek miyim ona bakayım. Sevgili arkadaşlar. Ekipmanımı bir kontrol edeyim. Şöyle bir tane rampam var. Bu rampayı önüne kuracağım. Ve buradan arılarımızın kovana girmesini temin etmeye çalışacağım. Bir çıta arıyı buraya silkeleyeceğim. Kapalı yavruların üzerindeki arıyı. Bu şekilde de kovana girmelerini bekleyeceğim. Bakalım inşallah yapabiliriz. Şöyle. Hop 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 hop. Evet, dayadığımız yerde sıkıntı olmasın. Rampamız hazır. Çıtamız hazır. Şu görmüş olduğunuz kapalı yavrulu çıtayı buraya silkeleyeceğim. Tekrar yerine bırakıyorum. Şimdi bu araya bir tane daha çıta vererek arımızı birazcık rahatlatmak istiyorum. Şimdi onlar orada giriş yaparken ben burada 3 numaralı kovanı toparlamaya çalışıyorum. Araya bir çıta daha girdim. Şu yeni çıtayı verdim. Buradaki 9 çıtalık nüfusumuzu bu çıtalarla sıkıştırmak amaçladım. Sıkıştırmayı amaçladım. Şu anda arılar ciddi ciddi saldırıyorlar. Ama yapacak bir şeyim yok. Bir çekelim bakalım. Gençler, size zarar vermeden burayı kapatmamız lazım. Evet arkadaşlar. Buna da dikkat etmek lazım. Ananın yukarı çıkmasına dikkat etmemiz lazım, çıkmamasına. Şimdi ağır katımı aldım.
Ve kovanın üstüne bıraktım. Evet, bir tane ballı çıta da yukarı vermiş oldum bu sayede. Şimdi aradan bir tane çıta çekip size göstermek istiyorum. Ne olduğunu ne bittiğini yukarı katta hem ben de görmüş olacağım. Hem size de fikir olması açısından bir örneklendirme yapmış olacağım. Gördüğünüz gibi çıtamız bu. Şöyle üstü beyazlaşmış. Çıtamız bu. Erkek arı nüfusu çok fazla değil ama hala var erkek arılarımız maalesef. O kadar da öyle tek tek de uğraşacak halimiz yok. Buraları, aralarını birazcık geniş tutuyoruz ki arımız balını şişirebildiği kadar şişirsin. Bizce hiç mahsuru yok. Hem arımıza yetsin hem bize yetsin diyorum. Evet arkadaşlar. Üst katta herhangi bir kontrol yapmadım. Alt kat benim için yeterliydi. Üst katı düzgünce kapatalım. Ve buradaki 3 numaradaki stabilliği devam ettirelim inşallah. Evet, 3 numaradan memnunuz. Şimdi arkadaşlar şu 1 numaraya bir bakalım. Ne yaptık? Bakınız. Gördüğünüz gibi burada. Evet sevgili arkadaşlar, kapalı çıtanın üzerindekileri bu kovanın önüne silkeledim. Buradan uçacak olan tarlacılar kovanlarına zaten gidecekler. Kovanlarına gidenler gidecek. Gitmeyen yavru arılarımız buradaki kovana dahil olacak. Niye böyle bir şey yaptık? Buraya zaten günlüklü larvalı bir tane çıta verdik ki kendi anasını eğer ki yoksa uçuşa gittiyse göremediysek ayrı bir mesele ama gittiyse de gitmediyse de önemli değil. Buraya vermiş olduğumuz günlüklü larvalı çıtanın üzerini kapatacak kadar bir nüfusu buraya silkelemiş oldum. Özellikle yavru arılar çıkıp bu kovanla birleştiği zaman o kovandaki ilerleyişi destekleyeceklerini düşünüyorum. Buradaki tarlacı arılar da haliyle uçacaklar ve kendi kovanlarına gidecekler arkadaşlar. Zaten onun da önünde ciddi bir hareketlilik başladı şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Birazcık karıştırdık, birazcık sinirlendirdik arılarımızı ama elimizden gelen bu. Anca bu kadar yapabiliyorum. En az zararla ziyanla bu işi atlatmak adına.
Evet, birazcık şimdi burada arkadaşlar çıtamızı da verdiğimiz için kovanımızı kapatabiliriz diyeceğim. Yalnız bir hata yaptık. O da şu. Buradaki çıtayı burada bıraktık. O çıtayı biz aşağıdan mı aldık, yukarıdan mı aldık? Nereden aldık? Bir görmem lazım. Kapalı yavrulu bir çıta daha var. Of, of. Çok feciler ya. Evet, kapalı yavrulu bir çıtamız daha var. Oraya indirmemiz gereken, onu unuttuk. Onu da koyalım. Başka türlü olmaz bu iş. Bunu da birazcık silkeleyelim de öyle koyalım. Evet, altta 10 çıta. Altta 10 çıta. Yapacak bir şey yok. Evet, burada da işlemimizi tamamlamak üzereyiz. Şimdilik bunu böyle kapatalım. Şimdilik idare etsinler bakalım. Çok fazla uçuştular, çok fazla saldırganlaştılar. 3 ve 2'yi fazla karıştırdık. Evet, buradakiler içeri girerlerse mesele yok. Giremezlerse kendi kovanlarına dönerler elbet. Onu da şöyle yapalım. Evet, her yerimden sokuyorlar vallahi.